Acaba ne kadar süremiz kaldı?
Çatı! Kim o? Kim o?
Ben çok tryhard yapıyorum şu an.
Gelmiyor daha.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir eğlence videosuyla daha karşınızdayım. Bugün bu dev villada saklambaç oynayacağız. Bu arada daha önce izlemediyseniz kartını da şuraya koyuyorum. Ev vlogunu da zaten çekmiştik. Oradan izleyebilirsiniz. Bugün misafirimiz Duygu Köseoğlu. Arkadaşlar ebelemeç noktamız. Biz bunun adını bulamadık. Ebelediğimiz yer aha da bu. Ben deliyim ha. Ben tehlikeli biriyim. Buraya ebeleyeceğim. Tamam hadi herkes telefonlarını açsın. Arkadaşlar telefondan kamerayla kayıt alacak onlar da saklandıkları yerde. Kameralar açık mı? Kayıtta mıyız? Alın kayıtları. Başlayın kayıtları. Ben yukarı çıkıyorum. Onlar da aramaya başlıyor. Gel bakayım kameraman sen benimle. İyi saklanın ha. Kolay olmasın. Aa bu arada ödülümüz var. Haberiniz yok. Ödülümüz var. 1000 lira ödüllü.
Herkes birbirini çekiyor.
İyi oldu.
Bence bir şey söyleyeceğim.
Vallahi iyi oldu ya.
Bence gelin. Gel gel. Şimdi işin ucunda 1000 TL varsa <laughs> bence hepimiz organize bir şekilde saklanmalıyız.
Evet.
Kesinlikle. Mesela nereye saklanacağız? Bir kişi bir katta, bir kişi bir katta, bir kişi bahçede ayrı ayrı. Hepimiz aynı yerlerde olmayalım bence.
Ben diyorum ki şuraya gireyim.
Aa mantıklı.
Arka tarafa iyice.
Tamam.
Patinin boyu yetmez zaten.
O zaman
Ben bahçeye atlıyorum telin arkasına.
bahçeye geçiyorsun. Ben bahçede çok dikkat çekerim. Sen alt katta
Bir şey yok.
Ben ufak çocuğum bak.
yapabilirsin.
Yukarıda kontrbas kutusu var.
Boşaltalım içini.
Mezar gibi.
Ben de bir şeyin içine girmek istiyorum.
Şunun için sen.
Oha o yok
Mahvolur.
Oha ölürüm ya.
mahvolur.
Ölür orada ölür.
Nefessiz kalırım.
Ölürüm yani.
Neydi?
Ben yukarı çıkayım mı?
Tamam
Geleyim mi?
Ay arka çok az
sen yukarı, sen
Ben
arkası kaldı.
buradasın.
buradayım.
Ya arabaya gideyim. Arabanın anahtarını alayım, arabaya gideyim.
Sen arabada şey olursun, kamufle olursun aslında.
Araba.
Tamam, ben arabadayım.
Sen aradasın.
Bizim renklerimiz benzer.
Görürse taksicisin.
Biz de şey, sen daha iyi biliyorsun tenis şeyin olduğu masa.
Ben de
Nasıl konu? 1000 lira babamı tanımam.
Yani mesela ben 1000 lirayı hesabımda <laughs> görmek istiyorum.
Ben ne istiyorum onu ben de.
Bence ne bileyim bir yere girecekse aşağıdan bağırıp dikkatini dağıtma gibi bir şey yapabilir miyiz ki?
Taktikli. Sona kalan kazanırsa.
burada en iyi yakalanacak birilerden biri Feliş.
Senkron şekilde çığlık atmamız lazım, kafası karışsın.
Aynen bir şekilde etrafı dinleyeceğiz.
Aynen. Ses kasıyoruz. Hadi buyurun.
Hadi
Tamam değil.
Tamam.
10 dakikamız var.
dağılıyoruz zaten.
Şimdi bunlar saklanıyor. Gel biz çıkalım artık dışarı. Arkadaşlar 10 dakika süreleri var. 10 dakika boyunca saklanmaya çalışacaklar. Ama ben iddialıyım. Ben çok tehlikeli bir adamım. Bunların hepsini bulacağıma inanıyorum. Evi ben daha iyi biliyorum. Ha, Kızıl bir tek çok tehlikeli. Kızıl evin her yerini didik didik biliyor. Duygu evde misafir. Çok zor bulması. Diğer Mehmet şişman. Caner küçük. O da çok tehlikeli. Bakalım ben iddialıyım ama kesin bulacağım hepsini. O 1000 lirayı da vermeyeceğim bu arada. İhtimal yok ona. Yeter lan, her videoda para veriyorum ben bunlara.
Bir saniye, ben burayı size nasıl gösterebilirim? Şu şekilde gösterebilirim diye umut ediyorum bak. Abi burada şu an kontrbasım var. Bunu kaldırıyorum. Ah bir dakika. Ah. Aha.
Tamam, ben buraya giriyorum şu anda. Ben hazırım. Kontrbasın içine giriyorum. İnşallah nefessiz kalmam burada. Baya korkunç duruyor, bir saniye. İnşallah belli olmaz. Bir tık ondan da korkuyorum. Ben bir şey mi kırdım? <laughs> Ben bir şey mi kırdım, bana böyle geldi. Bir saniye. Şöyle durursam. Ana. Bir dakika. Ah. Okey.
Bir de masayla kapamışız biz buraya. Ben bunun arkasına bence girerim. Sürüne sürüne giriyor. Beni göremiyorsunuz ama buradayım. Bakın burası Pati'nin odası. Burada ben varım. Masayla da kapatacağım burayı. Beni göremesin diye.
Ben birazcık daha yaratıcı bir şeyler düşünmek istiyorum açıkçası. Şimdi çamaşır makinesi 8 kiloya kadar alıyor. <laughs> Aslında girsem efsane olur. Bir dakika. Şu çantayı alsam yerini değiştirsem. Şuradaki çantayı alsam yerini değiştirsem. Ben bunun içine girip dışarıdan da tırnağımla şu hurcu kapatabilirim. Bence bunu yapabilirim. Tamam. Ben buraya saklanacağım. Bakma, oraları dağıttım biraz ama. Girip. Ay ben buraya sığdım da. Ay rahatmış da ya. Burada takılırım aslında. Şimdi bunu benim kapatmam lazım. <laughs> Bence burada hayatta bulunmam. Ortam böyle. <laughs> Tek yapacağım şey beklemek olacak. Sessiz olmam lazım.
İnşallah telefonun ışığı benim yerimi belli etmez. Buraya girdiği anda benim gözükmemem lazım. Ne yapacağım bilmiyorum. Dışarıdan çok bayağı, dışarıdan bayağı kamufleyim. Ama içerisi alev alev. Şu an terden ölüyorum. Bacaklarım kasıldı.
Evet, şu anda gidiyoruz saklanmamız için gerekli yere. Şurada güzel bir kiler var. İçerisi işte idare eder gibi duruyor bizi. Vallahi birazcık dışarıda mı takılsam başlayana kadar. Bayağı bir sıcak olacak gibi. Daha başlamadı herhalde. Güzel kiler birazcık Güzel. Beklediğimden genişmiş ama buraya direkt girdiği gibi beni görecek. Onun için bir şeyler koyabilirim. Ne yapabilirim buraya? Şu kolileri şuraya dik koysam.
30 dakikalık süremiz şu an itibariyle başladı arkadaşlar. Ben giriyorum mevzuya. Ben bu arada şunun detayı bir çeker misin lütfen? Şunların güzelliğine bakar mısın? Evden alelacele çıktım, ne yapayım? Şimdi bahçenin her tarafı var. Bir kere <laughs> canım arabama bakayım bir kere. Saklanmalılarsa en azından arabama bakmış olurum. Plakayı herkes bana Instagram'dan plakan gözüküyor diye yazıyor. Gözüksün abi, bir şey olmaz ondan da. Artık oğlum bu kitli. Tamam, bunu da olamazlar. Bunun arkasında da yoklar. Bu taraf okey. Artık bahçeye girebilirim. Bahçeye en son bakmayı düşünüyorum. Önce evin içine bir bakayım. Şimdi önce şu taraftan bakacağım. Vazgeç. Plan değişti. Bahçeye bakacağım. Bu arada arkadaşlar her yerde bir şeyler var. Mesela şurada havuz var. Devasa bir havuz aldık. Bunun da videosu çok yakında gelecek. Burada işte bir şeyler var. Yine burada bir şeyler var. Bunlar hep videolar için kullanılan malzemeler. Bence bunu... Ben buradan ses mi duydum? Ben oradan ses duydum ha. Ben vallahi buradan ses duydum. Lan! Çıkın lan dışarı. Dur dur geliyorum. Geliyorum, bekleyin beni. Bunlar bak gel tuzağın içinden gireceğiz gel. Giriş katına geldik. İlk önce benim katımdan başlayacağım. Katı duydum bu arada. Hangi katta olduğunu biliyorum. Bahçe boş. Bahçe temiz. Haydi bismillah. Bak. Bir de bire hazır mısın? Direkt ilk baktığım yerden birinci kişiyi buluyorum. Bak şimdi. Hadi canım. Lan buraya saklanmamışlar mı? Haydi bu iş beklenenden zor olabilir. Bak o zaman 2'de 1. İkincisini de bulacağım. Ya ben buraya girmeye çok korkuyorum. Burada böcek böcek. Ama bunlar da korkar böcekten. Kırmızıcıklığa var mı? Kim o? Kim o?
Aa.
Kızılım! <laughs> Kızıl'ı buldum. <laughs>
Bir çıkmama yardım eder misin?
Bir baktım telefon.
Ego.
Ha?
Çıkamıyorum.
Gel. <laughs> Ya ben her oynadığım oyunda ilk kızılı bulmak zorundayım.
Abi mi?
<laughs> İlk sensin.
Merhaba. Çıkılmıyor.
<laughs> Ulan ebelemeyi unuttum. Ben şunu bir ebeleyeyim de. Bam! Şu bir. <laughs> Sen ne yapıyorsun kendini? Kendini niye sakatlıyorsun?
Yine ben oldum ya.
Tamam. Bir de bir. Birinciyi buldum. Kızız bari sen sona kalsaydın parayı sana verseydim bari ya.
Evet, parayı kurtarırdı.
Şimdi korkuyorum. Çatıya mataya çıkacak para, çok korkuyorum. Ulan banyoya bakmadım ben. Hu! Buralar temiz. Yoharı. Bu işime geliyor bak odanın... O ne lan öyle? Ulan çantaymış, Allah kahretmesin. Odanın boş olması benim bulmamı kolaylaştırıyor. Bu güzel. Sen ne gördün orada? Biri mi var orada? Doğru söyle. Tamam tamam boşmuş. Bu kat da boş. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Buradan ben bir ses duydum demin. Demin ben buradan bir ses duydum.
Diego'dur o, ağlıyor ya.
Aha.
Kesin bunlar buraya bir yere girmişlerdir. Arkadaşlar bu odayı Diego'yu kapattık. O yüzden oradan ses geliyor. Aa, kesin bunun ikisinden birinde adam var. Ulan buraya giremez ki, bunlar katlıymış. Neredesin lan? Neredesin? Sobeledin mi lan? Bekle, ağzını kıracağım senin. Ben bu odada biri var eminim ya. Oh. Yok, buralarda da yok. E lan nerede bunlar? Aha, balkonun kapısıyla oynanmış. Bak, o perdeyle oynanmış. Kardeşim. Tuzakmış. Lan Diego dur, kafamı karıştırıyor. Ulan nerede bunlar? Duygu da yok, kimse yok burada. Daha bir tek kızılı bulabildim ha. Hepsi üst katta mı oğlum bunların? Ses yukarıdan gelmiyor gibi. Geldik en üst kata. Oğlum ev bitti. Bunlar nereye saklandı? Bu ses nereden geliyor? Oğlum ses nerede bunlar? Alt katta mı bunlar? Abi delireceğim. Çıkın lan ortaya. Bu kapı niye kilitli? Ulan burada kendimi gördüm, aklım gitti.
Yukarıda değiliz diye bağırıyor.
Yukarıda. Ulan nerede bunlar? Yalnız 10, 12 dakika oldu. Nerede bunlar? Yardım etsene, nerede bunlar?
Ben de bilmiyorum.
Benim girmediğim neresi ki? O... Baba sesi geliyor. Lan! Vaa! Aha! Abi şunu falan koymuşlar. <laughs>
Nasıl ya?
Çatal! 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 Yes baby! <laughs> Yat oğlum aşağı. Oh. Oğlum nasıl saklanmışsın?
Ayaklarım gitti.
<laughs> Oraya nasıl çıktın oğlum sen?
15 dakikadır baykuş gibi duruyor. Ayaklarım yok.
Ah, tamam. İkinci, benim şu an çok şaşırdım. Mehmet'i nasıl bulamadım hala? O göbüşüyle nereye saklandı acaba? Duygu'nun sesi geliyordu da nereden geliyordu? Ya Mehmet'e bak. Bunun içine mi girdi acaba? Kopya verin lan. Burada konturbas var. <laughs> Gel buraya gel. Aslı. <laughs> İyi misin lan? Kırdın mı ayağını? Beni hiç bağlamıyor valla. Benden sonra çıkan şimdi. Ben gider. Geliyorum. İte bak nasıl geliyor. <laughs> Yat oğlum aşağı. Oğlum nasıl girdin onun içine sen? Ah. Lan Mehmet nerede? Oh. Çok yoruldum ya. Bir şey diyeceğim. Aa.
Güzel yermiş.
Yok burada da yok.
İyi böcekler var orada. Örümcek var orada.
Oraya kimsenin girmeye cesaret.
Ama yanında biri var mıydı senin? Yalan söylüyorsun.
Yok yok.
Ha. Var. Kim o?
Örümcekler cevap verecek.
Bana ışık verin.
Hadi kasa güzel.
Ya dur. Tükürürüm ki. Tükürürüm. O çok karanlık. Hiçbir şey görmüyorum ki orada ben. Lan ben bunun bu kadar zor olacağını hiç beklemiyordum bu arada. Gup diye herkesi bulurum diyordum da. Ha. Ben banyoya baktım mı? Baktım. Yok abi nerede bunlar? Ya Şişko Mehmet neredesin? Ha çok yoruldum. Memo! Ben buldum. Bu sefer buldum. 20 kilo verdim bir videoda. Bir dakika. Oraya sığar mı? Bak bak. Memo. Memo'cum. Ana. <laughs> Ayaklara bakar mısın? Şurada ayaklara bakar mısın? <laughs> Memo. Kafanı da görüyoruz Memo. <laughs> Memo'cum Allah'a emanet. Allah'a emanet kardeşim. Oh, Memo'yu da buldum. Şükürler olsun.
Bu neredeymiş?
Kilere saklanmış.
Vay.
Bir baktım kolları nasıl ayakları böyle gözüküyor. Bir tek Duygu kaldı. Ne yapacağım? Kaç dakikam kaldı? Çato kaç dakikam var?
Abi 4 dakikam var.
Ha! 4. Duygu inşallah yatak odası değildir. Hile yapmış olur. Duygu! Yatak odası yasak.
Baş yorganı da mı alsaydım? Çok ben burada darlandım şu anda. Klostrofobik. Neyse. Ay geliyorlar. Ay. Burada iki büklüm kaldım böyle. Bence en iyi saklanma yeri şu anda benim oldu arkadaşlar. Ama nefes alıp verdiğimde şurası hareket ediyor. Üzerime de bir şey mi örtseydim acaba? Şu battaniyeyi de üzerime örteceğim bir dakika. Geldiler.
Ben galiba pes ettim edeceğim ha. Vallahi. Ama bu katta olduğuna yemin edebilirim. Kanıtlayamam ama yemin edebilirim. İşte o mu dedi? Aşağıdan mı geldi o ses? 2 dakikam kaldı. Duygu! Lan buraya girmemiş. Buraya da baktım. Duygu? Duygu? Nerede bu? Burada aşağıdan gelmiyor mu?
Aha.
O buradan bir yerden geliyor ya. Lan dolaba mı girdin? Yok buraya giremez. Son 2 dakika. Ne olur çık. Para. Aha şişt diyor. Aha şişt diyor.
Ne istiyor? Tövbe estağfurullah.
Ya ben bunlara baktım. Ulan harbi nerede bu kız? Psikolojim bozuldu. Tamam pes ediyorum. Neredesin? Sen kazandın. Lan süre bitti süre. Çıkmıyor. Evde YouTuber besleyeceğim. 2 milyon abone. Duygu.
İnandır da.
Vallahi billahi bitti video. Kur'an evliya çarpsın video bitti. Oh işte.
Buradan geliyor.
Buradan gelmiyor ya. Bir daha ver bakayım. Burada değil.
Psikolojim bozuldu.
Duygu burada mısın? Burada değil.
Sen bunu açtın mı?
Açtım. <laughs> Çok iyi saklanmış, çıldırıyorum. Bir daha ver ses. Lan burada. Bunun içinde değil mi o? Seni Allah ne yapmasın? Sıcağın ortasında battaniye giymiş hale bak. Seni buraya kim kapattı?
Ben kendi rızamla kapandım.
Ya arkadaş bir de baktım ben buraya ya.
Kaç kez buradan geçti bu arada.
Evet kaç.
Salladım malladım.
Tekmeledi falan böyle beni.
Ha dedim, büyükler dedim biri çıksa orada. Tebrik ederim. En hak ettiğim 1 milyon, 1 milyon değil, 1000 lira olmuş olabilir ama helal olsun yemin ediyorum. Vay arkadaş ya.
Kaybettim. 1000 lira Duygu. Bitti ki süre bitti.
Ay.
İzlediğin için teşekkür ederim. Sen de püh.
Ay elim ayağım bu arada var ya, elim ayağım titriyor heyecandan.
O nasıl saklanmak?
Elim ayağım titriyor.
<laughs>
Gülmemek için burnumu falan tıkıyorum böyle.
Ne psikolojim bozuldu ya.
Kendi kendime burada buharlaşacağım. <laughs>
<laughs> Yarım saat daha uzatsam erirmiş zaten orada.
Ben aslında şey yapmayacaktım. Hiç sesimi çıkarmayacaktım. Ay akşama kadar durmayı düşünüyordum.
Seni unuturduk biz. Yarın falan sen buradan sıkı acıkırdın da çıkardın valla. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Şimdi ben IBAN'ımı atıyorum yorumlara.
Elden. Yorumlara bir de <laughs> yorumlara.
Sen de gönderdikten sonra dekontu artık atarsın şeyden. <laughs>
Instagram'da paylaşırım arkadaşlar. Duygu'nun kanalında açıklamalarda izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay. Canım çıktı ya. Vallahi billahi psikolojim de bozuldu. Pişt pişt diye ses geliyor. Nereden geliyor?
Ay çok eğlendim ya.